Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sıcakta fuşya, e, soğukta bordo olan iki renkli ojelerin üçüncüsünü çekiyorum. İki adet almıştım, onlardan çok memnun kaldım. Dedim ki bugün bir tane daha alayım dedim. Sıcakta fuşya oluyor, soğukta bordo. Şu anda bordo rengi bu bayağı bir kapalı yani diyeyim size. Fuşya sanırım bu rengi. Hemen açmak istiyorum. Bu arada elim kırıldı. Evet. Aa, çok acıdı. Up. Açtım. Ben şimdi e, parmaklarımı sürmek istemiyorum. Mesela bir kapak diyelim ki bunu boyamak istedim. Şu anlık şöyle. Aa, bu bordo mu gerçekten? Sen bir parmak... Şu bordoya bakın. Bordo bordo değil yani. İğrenç bir renkmiş. Onu belirtmek isterim. Yani ben hiç sevmedim bordo rengini. Bir şu parmağımı biraz süreyim. Bunun kurumasını bekliyorum. Kurutup geliyorum. Arkadaşlar bir iki dakika kurudu, bu şekilde oldu gerçekten. Aa, çok acıdı parmağım. Neyse arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Bugün bu ojeyi tanıdık. Görüşmek üzere.